Çevre Bilim Koleji Kurum Müdürü'nün öncelikle selam ve sevgileriyle başlar ve bugünkü rehber öğretmen olarak sizlerle paylaşımımı açıklamak istiyorum. Biliyorsunuz YKS süreci 25 ve 26 Temmuz'da ertelendi. Bu süreçte öğrencilerimiz öncelikle belki üzülmüş olabilirler. Bizler kurum olarak öğrencilerimizin yanında olduğunu belirtmek istiyoruz. Her türlü desteği verdiklerimizi hatırlatmak istiyoruz. Online üzerinden dersler, EBA üzerindeki dersler, çocuklarımıza uyguladığımız deneme ve testler, aynı zamanda motivasyon çalışmalarıyla birlikte bu olumsuz süreci olumlu hale getirmek için elimizden geleni yapacağız. Tabii bizler için süreç ne kadar uzadıysa çocuklarımız için, tüm Türkiye için geçerli bir süreç. Bu süreci olumlu hale getirmek adına öğrencilerimize büyük görevler düşüyor. Neler yapmalıyız? Öncelikle okuldaki gibi erken saatlerde kalkıp EBA üzerindeki programımızı, işler üzerindeki ödevlendirmelerimizi günlük olarak yapmak zorundayız. Bunları yaptığımız sürece işlenilen dersler daha aktif hale gelmiş olacak. Bilgiler kalıcı hale geldiği için öğrenilmiş bilgiler sayesinde sınav süreci de çok güzel bir şekilde atlatılmış olacak. Bu süreci iyi şekilde değerlendiren her öğrenci sınav ne zaman olursa olsun büyük bir başarıyla ortaya çıkacaktır ve başarı dediğimiz olguyu hep beraber tadacağız. Bu yüzden bizler sizlere güveniyoruz. Sizler de kendinize güvenin ve bu olumsuz süreci olumlu hale getirelim ve yapmamız gerekenleri şimdiden yapalım. Sizleri seviyoruz, önemsiyoruz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, evde kalın.